Herkese merhaba. Evet, e, bildiğiniz üzere dün akşam Fenerbahçe-Sevilla maçı e, bitti. Maalesef e, üzgün bir şekilde e, sonucu karşıladık. Çünkü Avrupa Ligi'ne veda ettik. E, bu her anlamda kayıp, başta Fenerbahçe olmak üzere e, Türk futbolunun, Türk e, sporunun kaybı. Çünkü oradan alacağımız puanlar e, bizim için e, ülkenin daha fazla takımının daha üst turlardan e, katılması anlamında çok önemliydi. Bu fırsatı kaçırmış olduk. İkincisi e, U E F A'nın alınan galibiyetlerden ve üst tura çıkmalardan dolayı e, takımlara vermiş olduğu ciddi miktarda paralar. Bunların hepsini de ülke adına kaybetmiş olduk. Hangi takımımız bunu kaybederse kaybetsin aslında ülkemiz kaybediyor. Hangi takım kazanırsa da aynı şekilde ülkemiz kazanıyor. Doğal, dolayısıyla buralarda ciddi bir kaybımız var. E, ama diğer taraftan özellikle maç bazında üç konuda kritik yapmak istiyorum. Bunlardan birincisi Jorge Jesus'la ilgili, ikincisi seyirci konusu, üçüncüsü de hakem faktörü. Şimdi Jesus hepimizin de bildiği Avrupa'nın önemli teknik direktörlerinden bir tanesi. Belirli bir kariyeri var, ortaya koymuş oldukları var ve bunlardan dolayı da ülkemize getirildi. Ee, doğru bir karar mıydı? Yerine göre doğru diyenler olabilir, farklı düşünenler olabilir ama sonuç itibariyle bu adamla e, Fenerbahçe ne yaptı? Sezona başladı. Şimdi özellikle e, Dünya Kupası'na kadar olan bölümde gayet başarılı bir performans ortaya koydu. Yani e, sonuç itibariyle takım ruhunun oluşturulması ve orada e, futbolcuların, daha doğrusu sporun, her türlü sporcunun e, hiçbir şekilde kabul edemeyeceği bir olay vardır ki adalet. Bu adalet duygusuyla ilgili sıkıntı oluşturmadı takımda. Nedir? E, farklı e, mevkilerde oynayan futbolcuları değiştirerek sürekli hepsinin oynamasını sağladı. Dolayısıyla bu da takımda önemli bir adalet duygusunun olduğunu ve onun adaletli bir insan olduğu imajını oluşturduğu için takım ruhunu hiçbir şekilde bozmadı ve beklenilen başarılar alındı. Fakat ne olduysa ondan sonra olmaya başladı ve e, kendisinin prensleri diyebileceğimiz prenslerini sürekli oynatmaya başladı ve o arada hakikaten nitelikli e, futbolcular olan e, yedek kalmayı e, ya da uzun süreli yedek kalmayı hiçbir şekilde hak etmeyen futbolcular yedek kalmaya başladılar ve dolayısıyla takımın da doğal olarak performansı düşmeye başladı.
Ve bu devam eden süreç en son geldi geldi Sevilla maçında da daha fazla ortaya çıktı. Yani şimdi burada tabii özellikle Arda Güler gibi e, hakikaten dünya yıldızı diyebileceğimiz bir yıldızın yaşı genç olabilir, belirli eksiklikleri, tecrübe gibi eksiklikler olabilir ama bu e, oyuncu oynatılmadan nasıl bir e, kapasiteye ulaşacak? Bununla ilgili ciddi sorunlar vardı ve Fenerbahçe'nin en büyük sorunlarından bir tanesi bana göre üretken oyunu çok da üst düzeyde ortaya koyamaması. Evet, pozisyonlara giriliyor, birçok şey yapılıyor. Ancak özellikle e, takıma liderlik yapabilecek, oyun içerisinde oyunu okuyarak liderlik yapabilecek bir oyuncu eksiği var. E, bu da on numarayı da taşıyan Arda'nın bu anlamda e, yetkin olduğunu düşünüyorum ve ona bu sorumluluk verilmediği müddetçe de ciddi sorunlar olduğunu düşünüyorum. Oysa ki onun oynadığı zamanlarda daha üretken, daha fazla pozisyona giren, daha fazla e, alan kat edebilen e, oyunlar olduğunu görüyoruz ve ciddi başarılar geldiğini de görmekteyiz. Şimdi ki dünkü maç inanılmaz zor bir maç olmasına rağmen, o genç yaşına rağmen birçok şeyi de ortaya olumlu anlamda zaten yansıttı. Demek ki böyle bir e, yeteneği var. E, şimdi az önce söylediğim gibi yani o takım e, düzeninin bozulması, takım ruhunun bir anlamda yüzde yüz performansa ulaşamaması, aslında o dört aylık süreçte, daha doğrusu Dünya Kupası'na kadar olan süreçte bu çok iyi oluşturulmuştu. Ama ondan sonra ciddi bir düşüş başladı. İşte orada zaten ciddi sıkıntılar da başladı. Şimdi e, belki belirli bir e, kamuoyu baskısıyla, işte belirli düşüncelerle e, belirli oyuncuları dün sahaya sürdü. Ama orada da şöyle bir problem ortaya çıktı. Bu oyuncular antrenmanlarda birlikte çalışmalarına rağmen takım oyunu oynarken, yani maç içerisinde çok da fazla birbirleriyle iletişimi olmamış, birbirleriyle çok fazla oynamamış oyuncular. Dolayısıyla bu dün e, o takımın yani performansının daha sonradan e, yani dünkü maç için oyuna giren oyuncuların e, yüzde yüz performanslarını ortaya koymamalarına sebep oldu ve e, netice dünkü gördüğümüz gibi oldu. Tabii burada diğer faktörler de var. Onlar üzerinde de biraz konuşacağım ama özellikle bu konu daha da ön plana çıktığı için bunu konuşmak istiyorum. Çünkü evet, nitelikli bir antrenör, fakat belki belirli yaşında getirmiş olduğu belirli e, düşüncelerle belki işi de biraz inada götürerek e, belirli yanlışlar yaptığını düşünüyorum. E, bazı futbolculara e, hak etmedikleri ölçüde değer, hak etmedikleri şekilde e, değer verilmediğini görüyorum. E, yani daha fazla değer verilme, verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Onlar verilmediği için de belirli sıkıntılar olduğu az çok ortada. E, oysa ki e, evet nitelikli oyuncular var ama onlar daha iyi değerlendirilmeli.
En başta yaptığı gibi, yani Dünya Kupası'na kadar yaptığı gibi e, o adalet duygusunu daha ön plana çıkarsa belki çok daha isabetli işler çıkarılabilirdi. Çünkü adalet her şeyin başı. Konu ne olursa olsun. E, yani İsmail Yüksek gibi bir oyuncunun son üç dört aydır kadroda olmamasını hiçbir şekilde herhalde hiç kimse anlam veremiyordur. Oysa ki dün akşamki maçta da en üretken oyunculardan bir tanesiydi. Şimdi işin bir tarafı bu. Burada belirli problemler olduğunu düşünmekteyim. E, yapılan değişiklikleri de bunun içerisine katabiliriz. Yani sizin gole ihtiyacınız varken neden Arda'yı oyundan alırsınız? Neden Valencia'yı oyundan alırsınız? yüzde altmış beş topa sahip olma oranınız var. Rakip sizin sahanıza zaten gelmek dahi istemezken neden üç tane stoperi oyunda tutarsınız? Bunların hepsi farklı sorunlar. Yani bir de topu ayağında tutup e, direkt e, rakip takımın üzerine gidip oyuncu düşürebilen, oyuncu eksiltebilen e, futbolculara ihtiyacınız varken neden Emre Mor gibi oyunculara daha erkenden oyunu alıp tutmazsınız? Mesela bunların hepsi ciddi soru işaretleri. Dolayısıyla bunlar e, sıkıntının bir parçası. Bir diğer parçası da maalesef maalesef e, hakem faktörü. Belki çok fazla dikkat çekilmedi ama ben dikkat çekmek istiyorum. E, evet, maçı katletti diyemeyiz. O derece bir zamanlar vardı, bebek vardı bir Hırvat hakem. Onun yaptığı gibi değil. Evet, o anlamda değil ama e, böyle biraz daha üstünü örterek, e, böyle süsleyerek bizlere yedirilen bir hakem e, profili e, profiliyle karşı karşıyaydık. Neyi anlatmaya çalışıyorum? Şimdi e, oyun içerisinde e, kural dışı hareketlere sizler müs- e, hakem olarak müsaade ettiğiniz müddetçe rakip bundan cesaret alarak daha fazlasını yapmaya çalışıyor. Yani şimdi arkada yapılan müdahaleler sarı kartla, hatta bazen kırmızı kartla sertliğine göre cezalandırılırken bunların hiçbirini dün çok da fazla görmedik. Ciddi müdahaleler vardı. Daha önceden sarı kartlar gösterilebilirdi ve o gösterilen sarı kartlarda oyunun gidişatını değiştirebilirdi. Diğer oyuncuların devam eden müdahalelerinde daha temkinli hareket etmelerini sağlayabilirdi. Dolayısıyla oyun, o takım, diğer takımın Sevilla'nın oyun zihniyetini, oyuncu zihniyetini de değiştirmesi gerekiyordu ki bunu hakemin yapması gerekiyor. Yani kalecinin her seferinde alıp topu e, uzun süre oyuna sokmaması, bununla ilgili sürekli aynı şeyleri tekrar etmesi ve hakemin buna hiçbir şekilde ikaz etmeden, belirli yerine göre kart göstermeden müdahale etmemesi aslında hem onların daha fazla cesaret almasını, dolayısıyla Fenerbahçe'nin de, özellikle Fenerbahçe seyircisinin de bir anlamda e, çileden çıkmasına sebep oldu. Ha, bunu hiçbir şekilde makul de görmüyorum, doğru da karşılamıyorum. Yanlış yaptılar, hem de çok büyük yanlış yaptılar. Şimdi oraya geleceğim. Yani hakem faktörü bu anlamda önemli. Evet, penaltı pozisyonunda doğru değerlendirdi, doğru karar verdi ama rakip Takım da hatırlarsanız bir e, pozisyonda e, kendini attı. Yani boş bir alana kendini attı ve oyun durdu. Bir anda e, V A R'la temasa geçti ama evet penaltıyı vermedi ama orada çok garip bir durum var. Madem bu oyuncu sizi aldatmaya yönelik bir harekette bulunuyor, o zaman neden kart göstermediniz? En azından sarı kart göstermeniz gerekiyordu ki bunların hepsi önemli detaylar. Bu da yapılmadı. Yani bu anlamda özellikle hakemin daha üst profil çizmesi beklenirdi. Yani İngiltere'nin de elit hakemlerinden bir tanesi, Avrupa'nın elit hakemlerinden bir tanesi deniliyor. Ama bu elit hakemler herhalde bizim maçlarımıza geldiği, geldiğinde farklı elit düşünceleri içerisine giriyorlar. E, ve e, hakkaniyetin dışında, adaletin dışında kararlar alıyor. Benim görüşüm bu şekilde. E, üçüncü ve belki de en önemli faktörlerden bir tanesi de seyirci faktörüydü. Oyun tamamen bizim kontrolümüzde, oyunun hakimiyiz ve her an gol gelme ihtimali varken, bu kadar psikolojik üstünlüğü elimize almışken, rakibi bu derece kendi sahasına hapsetmişken, bu derece onlar psikolojik anlamda yıpranmışken ve sürekli faullerle durdurarak, sürekli oyuna, topu oyuna geç sokarak, yerden geç kalkarak oyunu soğutmaya çalışırken onlara, onlara inanılmaz bir hediye verdik. Altın tepsi içerisinde onların istediğini bizim seyircimiz sağ olsun ne yaptı? Taraftarlar, Fenerbahçe taraftarı sundu. Burada en büyük hata yapıldı. Çünkü daha oyunun e, bitmesine uzun bir süre var. E, üstünlük elimizde ama siz o şartlarda, o şartlarda tamamen oyuna konsantre olmanız gerekirken, o, o maçı tamamen futbolculara bırakmanız gerekirken e, tamamen Sevilla'nın istediği şekilde kenardan müdahale ediyorsunuz. Belki kaleci orada oyunu biraz geç başlatmış olabilir, daha önce yapmış olduğu gibi. Ama sahaya çakmaklar ve benzeri e, yasak maddeler atılarak, atılarak ne yaptınız? Oyunu belki on, belki daha, daha fazla dakika durdurdunuz ve oyun soğudu. Tam da onların istediği gibi yeterince dinlendiler. Psikolojik olarak kendilerine geldiler. Biraz bizim spor, futbolcularımız da soğudu. Oyundan biraz uzaklaştı doğal olarak ve onun neticesinde belki de ikinci golü rahat bulabileceğimiz, hatta üçüncü gole gidebileceğimiz bir durumda e, onlara altın tepsi içerisinde biz bu turu vermiş olduk. Burada tabii özellikle vurgulamam gereken e, spor kültürünün, spor kültürünün ülkemizde yeterince oturmamış olması. Yani spor kültürü yeterince oturmuş olsa e, taraftar üzerinde oradaki psikolojik mücadelenin ne kadar önemli olduğunu ve dolayısıyla hiçbir şekilde müdahale etmemeleri gerekliliğini bilecekler ve oyunu sakin bir şekilde, sadece tezahüratlarıyla destekleyerek takımı sürdürecekler. Bu da takımı daha fazla ateşleyecek ki takımın ateşlenmeye ihtiyacı var. Hatta Serdar bir pozisyonda seyirciyi ateşlemeye çalıştı. Yani seyirci o anlamda da çok aktif değildi belirli bölümlerde. Genel anlamda evet ama belirli bölümlerde değildi. Oysa ki doksan dakika hiçbir şekilde durmadan bunu gerçekleştirmesi gerekiyordu. Yani özellikle top onlardayken bir ıslık e, tufanın içerisine onlara sokmaları gerekiyordu gibi gibi. Fenerbahçe'deyken Fenerbahçe oynaması gerekirken de en ateşli bir şekilde desteklemeleri gerekiyordu. Ama dediğim gibi hiç bir şekilde müdahale etmemeleri gereken bir anda etmiş oldukları o e, maddeleri atmalarıyla birlikte oyunun durması tamamen aslında oyunun kaderinin değişmesine sebep oldu diye düşünüyorum. E, bu anlamda dediğim gibi yani spor kültürünün toplumumuzda oturması lazım. Spor kültürü oturmuş olsa o taraftarın e, davranış e, tarzı da çok daha farklı olacak. Oyunun gidişatını, oyunun psikolojisini bilerek davranacak ve takımın hiçbir şekilde zarar görmemesini sağlayacak. Yani bunların hepsi e, tamam orada e, hakem de oyuna çok fazla müdahale etmiyor. Yani oyunun e, çabuk başlamasını e, Dimitrovic kaleci yavaşlattığı için tamam ama buna taraftarın bu şekilde müdahale etmesi hiçbir şekilde kabul edilemez. Dolayısıyla kaybetmemizin de temel faktörlerinden bir tanesi oldu. Benim görüşlerim dünkü maçla ilgili genel itibariyle bunlar. E, ülke anlamında diğer iki takımımız da Sivasspor ve Başakşehir de kaybetti. Hem ülke puanlarının gitmesi hem takımlarımızın üst tura çıkamaması anlamında ciddi bir kayıp yaşadık. Ama e, daha fazla yatırım yaparak, daha fazla bilimsel, daha fazla akılcı e, yaklaşımlarla iş daha iyi boyuta getirilebilir. Sadece Türkiye'de aldığımız başarılarla gurur duymayıp Avrupa'da, dünyada daha ciddi başarılar alma yolunda adımlar atmamız gerekiyor. Arkadaşlar özellikle sizlerden de e, bu konuyla ilgili yorumlarınızı, katkılarınızı bekliyorum. Mutlaka benimle aynı düşünen, benimle farklı düşünen e, arkadaşlarım olacaktır. Onların da ciddi e, yorumlarını bekliyorum, katkılarını bu anlamda bekliyorum. Bu konuyu tartışabiliriz. Sonuç itibariyle e, ülke futbolunun e, ilerlemesi ya da işte başka konular geldiğinde de alan değişik bir branş olduğunda da ülke sporunun e, gelişmesi anlamında hepimizin katkı sunması gerekiyor. Şimdiden beğenilerinizi, e, beğenilerle birlikte e, kanalın başkalarına da tavsiye edilmesini bekliyorum. Hepinize e, iyi günler diliyorum. Saygılarımla.